Of, bugün de para kazanmam lazım ya. Neyse. Şu makineyi çalıştıralım. Kesintili çalışıyor ama. Dur, bunlar şimdi tehlikeli, arkaya atayım. Kullanmayacaklarımı. Hemen şöyle. Heh, ondan sonra onları da alırım. Bunu ısıtayım şöyle makinede. Hadi. Ah, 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 ah. Kardeş iyi misin? Bunlar ne burada ya? Adama ne kadar zor bir iş vermişler. Dur şuraya gönül sıkayım adamı. İyileştirmiyor mu? Heh, iyileştirmesi lazım. Kardeş al bu reganı. Bitene kadar kullan. Sağ ol. Dikkatli ol böyle işlerde. Normalde dikkatliydi. Ah. Şöyle getireyim sana bu kılıcı geri. Bir şey olursa ben buradayım. Öylesine dolaşıyordum ben zaten. Ah, adam da olmasa gidiyordum. Şurayı bunu şuraya koyayım. Tekrar deneyeceğim. Makine beni içine çekti. Hadi, hadi. Hayır sakın. Gidiyorum, gidiyorum. Ah, az bir gücüm varken onu Dragon'u kullanayım. Tekrar ateş çok güçlü. Ah. Uzun da bir şey değil ki. Ama yapmazsam patron çok kızar.
Ah, şöyle. Hadi. Tamamdır, kızardı. Demiri kızartmam gerekiyor ilk başta. Ah, gerçekten çok zor. Bunu da böyle yapalım. Bunda inşallah bir şey olmaz. Bunu da yapmak daha kolay. Oh. Hadi. Gücüm yetmedi. Ama bayağı iyi oldu bu da. Şimdi sıradaki metalde. Evet, ısınsın. Bir güzel. Isındı mı? Tamamdır. Of. Diğeri bu ne? Bıçak. Direkt atıyorum makineye. Bundan sonra kendim sokmayacağım. Bu da oldu. Bunu getirelim. Bunu biraz çok mu bekletsem, az mı bekletsem bilemedim. Tamam. Oldu. Oh, başka kaldı mı? Bence kalmadı. Şimdi bunları patrona vereyim. Ah, ah, ah. Kardeş. Önce şu bıçağı bırakalım. Abi kurtulamıyorum bıçaktan. Teşekkürler. Hep yardıma sen koşuyor. Sen neden böyle yerlerde çalışıyorsun? Abi, para kazanmam lazım. Tamam, boşver, ben sana ayarlarım bir şeyler.
Tamamdır abi. Evet, bu çocuklara bakacaksın. Abi çocuk bakmadan daha doğrusu anlıyorum ya. Boşver. Evet. Çocuklar uslu durun ha. Neyse ben gidiyorum. Tamam hadi görüşürüz abi. Oha lan, adam ışınlanmayı buldu. Evet çocuklar, ne yapalım? Amca ben ne yapacağımızı biliyorum. Bak. Sen bıçak getir. Bıçakla oyun oynayalım beraber. Bıçak yasak, bıçak yasak. Ne diyorsun lan sen? Beyler yatırıyoruz amcayı. Haha. Beyler gelin gelin. Geliyor. Ah. Çocuklar yapmayın. Amca biz yaparız. Biz akıllı çocuklarız amca. Böyle şeyleri yaparız biz. Aa, akıllı çocuk böyle olmaz. Çocuklar yapmayın. Evet. Amca seni biz zaten bırakacağız. Evet amca bırakacağız. Ama nasıl bırakacağız gösterelim. Evet gösteririm amca. Vurma lan tekmeyi amca. Döverim ha. Lan hayırdır lan sana? Çocuklar yapmayın çocuklar. Evet. Yal satarım bal satarım oynayacağız. Amca sen bal satacaksın. Biz yal satacağız. Öyleydi değil mi çocuklar? Öyle öyle, doğru söylüyorsun. Ama seni öldüreceğiz sonra. Çünkü usta ölecek usta. Sen de usta ol. Lan deli misiniz? Salın beni. Tamam ya, usta gibi şöyle bir şeyler yaparız senin yüzüne. O iş bende dostlarım. Amca başına büyük bela aldın ya. Daha gencecik adamdın. Harbi. Neyse çocuklar, biz eğleneceğiz. Böyle kimse gelmeyince biz de eğlenemeyiz yani.
Evet amca, yüzün nasıl oldu? Siz fazla abarttınız ha. Nerede benim baylozum? Siz çocuklar fazla abarttınız. Ben uslu durmayan çocukları baylozla döverim. Hop, şöyle koyalım baylozu. Bizi baylozla mı döveceksin amca? Evet. Uslu duracaktınız çocuklar. Ama biz ne yaptık ki? Hadi dövsene lan. O ne lan? Ulan sizde silahın ne işi var? Lan oğlum bir şey ne diyorlar mahallede biliyor musun? Onu ben de bilmiyorum. He. Çocuklar anlaşabiliriz. Ben bu baylozu bırakabilirim. Ha, adam ondan yüzsüz herif. Tamam çocuklar, hadi oturalım. Ama amca biz oturmak istemiyoruz ki. Hani oyun oynayacaktık? Bak görüyor musun? Oyun oynamazsak sıkarım bunu da sana böyle. Çocuklar o silah tehlikeli bakın. Verin hadi o silahı bana. Lan oğlum sen kimi kandırıyorsun? Sıkayım mı lan sana da böyle? Çocuklar olmaz. Dayı sen de amma abarttın ha. Son dua ne et lan? Son duam. Tamam ediyorum. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Kaç lan kaç kaç kaç. Gel lan buraya. Tamam geçiyorum. Tamam. Siz nasıl isterseniz. Tamamdır. Neyse hadi biz de sohbet edelim çocuklar. Çıkayım mı lan şimdi şeyin kafana? Sıkayım mı? Lan sıkın gitsin ya. Şimdi vazgeçtim ya. Hevesim kalmadı, az önce korkuyorum.
Atayım neyse ben de bu silahı. Lan atamıyorum daha. Böyle vurmak da hoşuma gitti. Ha. Lan yeter lan. Lan çocuklara bak ya. Ne oldu şimdi yani yapınca? O ne ya? Kardeşlerim. Lan şeyin yüzünden oldu hepsi. Şeyin yüzünden lan. Sen şimdi teksin. Ulan sabahtan beri beni uğraştırıyorsunuz. Dokunduğum gibi gider şimdi böyle. Lan sen kimsin lan? Kardeşlerim. Aman amcanın suratı da zaten maymuna benziyor. Ah! Maymuna benzeyen surat. Şeyin yüzünden oldu. Maymun surat senin.